Derya 144 bölü 4.
140.
144 bölü 4.
144, 120.
144 bölü 4. Son 45 saniye.
44, 45.
144 bölü 4.
30, 32, 31.
144 bölü 4.
30.
Tek cevap verme hakkım var. 144 bölü 4. Gayet iyisiniz. Hadi.
Bölüyorum, kafamda birleştiremiyorum.
144 bölü 4.
Bilemeyeceğim bunu.
Son 5 saniye. Kafa zehir etabında ve süremiz bitti. Çok iyi başladık. Takır tukur cevapları verdik. Harikaydı.